Arkadaşlar Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yarın gelecek olan yirmi yedi Haziran'da gelecek olan güncellemede arkadaşlar hangi oyuncular var? Aslında arkadaşlar bu oyuncular hemen yarın gelmeyebilir. Etkinlikle zaman içerisinde gelebilir. Fakat admin hesabından şu anda erişebildiğim e, bazı oyuncular var. E, bunları sizlere göstereceğim arkadaşlar. E, bu şekilde böyle karşılaştırma da yapabiliyoruz bu ekranda. Onu geçiyorum. Arkadaşlar e, dediğim gibi e, bu e, oyuncular hemen gelmeyebilir. Süreç içinde gelebilir ama ben size bazılarını göstereceğim arkadaşlar. Hangi kartlar gelebilir, nasıl bir şeyler olabilir bunlara beraber bakacağız arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu'nun doksanlık kartı arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu'nun şaka maka doksanlık kartı var. Ee, öncelikle bu kartla başlayalım arkadaşlar. Yani altmış yedi hız, doksan, normal, Hakan için normal. Çok hızlı bir oyuncu değil zaten. seksen üç şutu olduğunu görüyoruz arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu'nun. Ee, doksan iki pas, doksan dribbling, bu şekilde doksanlık bir oyuncu yapmışlar arkadaşlar. Ee, şunu da size söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Ee, takım kombosu bölümünde Türk oyuncular da var. Luka Modric'in doksanlık kartını görüyoruz arkadaşlar. Ee, genç kartı. Ee, zaten bu herhalde şu anda oyunda bulunan kartlardan biri. Saka var arkadaşlar. Saka görüyorsunuz, Arsenal kartı. Declan Rice'ı görüyorsunuz. doksanlık bir kart Arsenal. Yani gerçekten Arsenal oynayacak arkadaşlar. Ee, bayağı böyle içinden geçecek yani oyunun. Jordi Alba kartını biliyorsunuz zaten. Spinazzola, Cancelo. doksanlık kartı gelecek Cancelo'nun. Bastoni arkadaşlar doksanlık kartı geliyor. Bastoni'de artık Inter e, kuran arkadaşlar falan varsa yani çok aktif bir şekilde kullanacaklardır bu kartı. Emiliano Martinez'in master kartı gelmiş miydi hiç hatırlamıyorum. Donnarumma'nın doksanlık kartı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oblak'ın doksanlık kartı. Manuel Neuer, Alman kartları geliyor arkadaşlar. Alman kartları geliyor ve artık Neuer de geliyor. Ee, sadece şuraya e, dokunduğumda bu e, Alman takımlarıyla ilgili bir bilgi şu an yok. Yani Alman ligi falan mı geliyor acaba dedim de yok arkadaşlar. Sadece bu şekilde yapmışlar. Ee, Alman ligi yok. Ee, Courtois'nın yirmi iki yirmi üç sezon kartı ekrana geldi. Bu da bu sezon kartıydı. Ee, arkadaşlar size daha fazla gösterebileceğim. Biraz daha göstereyim şöyle. Çok değişik dehşet kartlar var arkadaşlar. Gerçekten yani inanılmaz kartlar var. Şöyle sola doğru gidelim. Spinazzola'yı geçelim. Evet, başka. Hepinizin çok merak ettiğini biliyorum bu kartları. Toni Kroos arkadaşlar. Toni Kroos'un otuz üç yaşındaki şu an bu sezonki kartı arkadaşlar görüyorsunuz. Pedri doksanlık kart geçiyorum. Bernardo Silva arkadaşlar doksanlık kartı. Silva'nın da City kullananların e, kullanabileceği bir kart. Bunlar eski sezonlar arkadaşlar. Bunları zaten biliyorsunuz. Cristiano Ronaldo'nun doksanlık kartı arkadaşlar. Cristiano Ronaldo görüyorsunuz. Ee, bu da Euro kartı. Euro iki bin yirmi dört kartı. Daha ne kartlar gördüm ne arkadaşlar. Paylaşamıyorum şu anda. Yani e, ben doksan yedilik kart gördüm arkadaşlar. Ronaldinho kartı gördüm ya.
Bir futbol efsanesinin. Harry Kane'in Master kartı. Tottenham e, Master kartı. E, arkadaşlar yani bu kart bize gelmedi. Bizde yayınlanmadı biliyorsunuz. E, bu Master kart bilmiyorum. Belki yurt dışı sürümünde vardır. Bizde yayınlanmadı bu kart. Master kartı. Ter Stegen doksan birlik kartı. Barçacılar mutlu bu duruma. Ya çok iyi yapmışlar gerçekten yüzünü. Evet, Patricio, Rui Patricio doksan birlik kart. Ne yazık ki bende de var. Kullanmıyorum. Ruben Dias arkadaşlar. City yine. Van Dijk doksan birlik kartını da gördük arkadaşlar Van Dijk'ın. Ee, başka şöyle bakalım. Ramsey, De Bruyne, Bruno Fernandes doksan birlik kart. Birebir aynısı ya. Yüzler gerçekten çok başarılı. Leo. Evet. Phil Foden arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da çok güzel bir kart arkadaşlar. Gerçekten. Çok beğendim yani. Cristiano Ronaldo yirmi bir yirmi iki sezonu arkadaşlar e, kartı. Biz e, yirmi iki yirmi üç sezonu kartını gördük. yirmi bir yirmi iki sezon kartını hiç e, elde eden olmadı galiba. Öyle biliyorum ben. E, bu kart da bu şekilde arkadaşlar. Ronaldo'nun otuz altı yaşındaki hali yine hızlı. Hızlı bir oyuncu. Karim Benzema. Eski kartları da görmeyen arkadaşlar için arkadaşlar. Michael Owen arkadaşlar, e, Robin Van Persie'msi bir kart. Efsane kartı diyelim buna. E, doksan birlik bir kart görüyorsunuz. Antoine Griezmann. Yani şu an doksan üç doksan dörtlük versiyonuna sahip kişiler var ama doksan birlik kartta geliyor. Kylian Mbappe'nin yirmi bir yirmi iki sezon kartı. Evet, Antonio Rüdiger arkadaşlar gerçekten de e, milletin merakla beklediği e, kartlardan bir tanesi Antonio Rüdiger. E, bu kartların ekstra özelliklerini e, yani ne ekstra özellik verdiğini soranlar varsa bu ekranda göremiyoruz. Rodri'nin doksan ikilik kartı, ya bu manyak bir şey arkadaşlar. Yani böyle bir şey yani yok. Yani bu manyak bir kart gerçekten. E, defansif özellikleriyle, fiziksel özellikleriyle e, çok dehşet bir kart arkadaşlar. Pas falan da çok iyi. Çok güzel bir defansif orta saha. Jude Bellingham. Evet hocam ben baya baya hepsini gösteriyorum şu an. İnşallah sıkıntı olmaz. Harry Kane. doksan ikilik kartı arkadaşlar. Harry Kane'in e, şu anda Bayern Münih'te e, oynadığı, hazır bulunduğu kartı. Geçelim. Robert Lewandowski. Robert Lewandowski artık her ne derseniz. Arkadaşlar görüyorsunuz yine yüzü çok iyi. Gerçekten var ya, Total Futbol'da en çok hoşuma giden şeylerden biri. Çok güzel bir kart bu da.
Evet, Sergio Ramos hayal ettiğim kartlardan biri. <laughs> De Bruyne. De Bruyne'ün doksan üçlük kartı. Arkadaşlar Manchester City yanıyor. Alev alıyor. Evet, Messi'nin Paris kartı da geldi. Yani gerçekten çok manyak oyuncular var. Ee, Kylian Mbappe doksan sekiz hız, doksan sekiz hızlanma. Ya bu nedir hocam? Yani gerçekten muhteşem ve ötesi arkadaşlar. Cristiano Ronaldo doksan beşlik kartı. Bende de halihazırda bulunan bir kart. Timo Werner ve İlkay Gündoğan kartlarını gördünüz. Arkadaşlar bunların hepsi burada vardı. Ee, başka şöyle bakacak olursak arkadaşlar Kvaratskhelia, Florian Wirtz, Barella, Kroos'un seksen dokuzluk kart, Alman kartı, hepsini görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi ekranda mevcut şu anda. Saliba. Buradan merak ettiğiniz kartlar varsa görebilirsiniz. Gruplar bölümüne baktığımızda arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, burada kilitli kartlar mevcut. Kombolardan mesela bir Ronaldinho'ya tıkladığımız. <laughs> Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bahsettiğim buydu işte. doksan yedi Ronaldo. Böyle bir şey yok yani. Hani yok abi, böyle bir şey yok. Messi e, bölümüne baktığınızda bakın doksan üçlük Messi'yi göreceksiniz. E, Dünya Kupası kazanan Messi'yi. Benzema'ya baktığınızda doksan birlik bir kart görüyoruz burada Benzema'da. E, Ronaldo'ya detaylı baktığımızda yine doksan üçlük kart görüyorsunuz ama Ronaldinho çok ayrı bir seviye. Erling Haaland'ın seksen üçlük ejderha kartı arkadaşlar. Ejderha. Ejderha kartı, evet, yanlış duymadınız. Gareth Bale'ın ne yazık ki yok. Benzema'da da böyle bir şey yok. De Bruyne'e baktığımızda onda da yok. Ejderha diye bir kart var arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Rodrigo Ejderha kartı. <laughs> Arkadaşlar. Demek ki böyle biraz daha genç oyunculara e, bu tarz bir kart yapılmış. E, başka başka bakıyoruz. Phil Foden. Hocam bir sıkıntı oldu. Evet, bir ejderha kartta Phil Foden'la bakıyoruz. İnanılmaz şekilde bir hata almaya başladım şu anda. Gösterdiğim istemcide arkadaşlar. O yüzden böyle kesik kesik oluyor. Ee, Evet arkadaşlar, bir ufak çaplı bir teknik problem yaşadım. Ee, şu an o sorunu çözdüm arkadaşlar. Neymar kartlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ee... <laughs> Neymar'ı bekleyenler için arkadaşlar ee, bir Barça kartı gördük. doksan bir Salah. E, Salah'ın çeşit çeşit kartları var arkadaşlar. Bunların hepsi gelir mi gelmez mi, ne zaman gelir, ne olur tam bilmiyorum yani. Hani bu konuda net bir bilgim yok benim. E, ama hani e, bu kartlar ya gelecek ya da daha önceden gelmişti. Başka versiyonlarında gelmişti arkadaşlar. Öyle de olabilir. Evet, bu şekilde arkadaşlar. E, yani umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Görüyorsunuz burada Hakan Çalhanoğlu'nun Master kartını da görüyoruz arkadaşlar aynı zamanda. E, filtrede uyrukta Türk oyuncular var mı?
Diğeri seçip aradığımızda arkadaşlar e, burada Türk oyunculardan da illaki göreceğiniz oyuncular olacak. E, Arda Güler'in de farklı farklı kartları e, var arkadaşlar. seksen üçlük bir kartını daha görmüştüm Arda'nın. seksen üçlük bir kart daha gelecekti arkadaşlar. Hepsi ve daha fazlasını zaman ve süreç içerisinde göreceğiz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka Total Football videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hemşire YouTube'da kalın.